Yine ben arkadaşlar merhabalar. Bir teknik aksaklık olduğu için otuz üçten devam edeceğim şimdi tekrar. Arkadaşlar şeklimiz şu şekildeydi. Burası x, ben buna iki x dedim arkadaşlar daha kolay olsun diye. Çünkü eğer şurası yirmi ise a üssü c'ye iki x eksi yirmi kalıyor arkadaşlar. Şurası da elli. Şunlar zaten eşit olduğu için ikizkenar üçgen arkadaşlar bu. Şimdi ben bunu e, şuraya bir daha çizeyim ki daha rahat görelim arkadaşlar. Şöyle bir dik üçgenimiz var. Tamam. Şurası elli. Arkadaşlar artık şurası x eksi on ve şurasını x eksi on yaptım. Çünkü iki x eksi yirmiyi ikiye böldüm. Şunlar da arkadaşlar ne olduğu zaman x'e x, çünkü tamam iki x'e yarıya böldüm x. Şimdi bizde ne üçgeni oldu arkadaşlar? elli, x eksi on ve x üçgeni. E bu zaten beş, on iki, on üçün on ile çarpılmış hali gibi. Demek ki x buradan yüz otuz ve iki x'imiz de iki yüz altmış çıkmış olacaktı arkadaşlar. otuz dördüncü soruya geçiyorum. otuz dördüncü sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Birinci şekilde yer alan düzgün beşgen biçimde kağıt düzgün beşgenin simetri ekseni olan D doğrusu boyunca kesilip elde edilen iki parça ikinci şekildeki birbirine ekleniyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurası bir kere doksan. Bunu bir tam ortadan kestim ve dikindim gördüğünüz gibi. O zaman şurası yüz sekiz. Tamam. Şurası da yüz sekiz yapacak parçalandığı için elli dört elli dört. Birazdan bunu kullanacağız arkadaşlar. Bir de elimizde şu bilgi var. A üssü F artık şu arkadaş A F'ye eşit. Yani bu aslında ikizkenar dik üçgen. Yani şurası kırk beş ve şurası kırk beş. Nereyi soruyor bu? X'i soruyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi A B üssü C arkadaşlar. Şu arkadaş pardon. B üssü A F, yani B üssü A F. Şurası arkadaşlar tamamı şöyle elli dörttü şuranın. kırk beş burasıymış. E, elli dörtten de kırk beşi çıkarırsak dokuz çıkmış olur arkadaşlar. Evet, kapağı ve kendisi dikdörtgenler prizması biçiminde olan bir sakız kutusunun kapağı ok yönünde yüz yirmi derece açıldığında D köşesi D üssü noktasına gelerek e, ikinci şekli elde ediyor. Şurası sekiz, şurası altı. Neyi soruyor arkadaşlar bize? Şimdi bakalım. Öncelikle arkadaşlar şu kapağın açılmış hali dediğimiz yer neresi? Onu biz bir anlayalım. Bir saniye. Tamamdır. Şurasının kaç birim olduğunu bulursak şurada bakın kelebek yapacağım. Bu iş bitmiş olacak arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi orayı nasıl bulursunuz? Evet, şöyle bir şuradan gidiyorum. Burası doksan arkadaşlar. Şurası şöyle yüz yirmi dediğine göre. Şurası doksan. Şurası da doksan arkadaşlar. doksan doksan daha yüz seksen. üç yüz, şuraya altmış kaldı. Burası altmış dik. Bunu bir kere daha şuraya alıyorum arkadaşlar. Şimdi neresi altmış? Şurası altmış. E şurası da otuz. Arkadaşlar şuradan şurası altı ise tamamı sekiz ise şuraya ne kalır? iki. Yani şurası ikiymiş. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı da dörttür arkadaşlar. Benim şu bulduğum şey de arkadaşlar zaten e, kapağın, değil mi? Kapak diyor. Kapağın şu kısa kenarıydı. Yani şurası dörtmüş. Ben bunu bulunca zaten soru bitmiş olacak arkadaşlar.
bire iki oranı olacak. bire iki oranı olması için arkadaşlar burası iki, burası da dört olur. Çünkü tamamı altı idi. E B'yi soruyor arkadaşlar. Şurası doksan, dördün karesi on altı, sekizin karesi altmış dört. Topladım seksen. Kimin karesi seksendir arkadaşlar? dört kök beşin karesi seksendir. Evet. Ali'nin elinde kısa kenarı bir birim olan dikdörtgen şeklinde iki karton bulunmaktadır. Ali bu kartonları sadece uzun kenarları çakışacak, çakışacak biçimde birleştiğinde köşegen uzunluğu dört birim bir dikdörtgen elde ediyor. Buna göre Ali elindeki kartonları sadece kısa kenarları çakışacak biçimde birleştiğinde oluşan dikdörtgenin köşegen uzunluğu kaçtır? Şimdi Ali'nin elinde iki tane şöyle dikdörtgen olmadı. Hadi şöyle yapıvereyim. Bunları ne yapıyor? Sadece uzun kenarlar. Uzun kenarları çakıştırdım. Uzun kenara da şöyle x dedim arkadaşlar. Şurası bir bir. Birleştirdiğimde ne oluyormuş arkadaşlar bu? Şuradan şurası şöyle dört mü oluyormuş? O zaman x'i bulabilirim. Pisagor yapacağım. dördün karesi on altı. Şöyle iki. ikinin karesi de dört. Çıkardım on iki. on iki eşittir x kare. Demek ki şu x iki kök üçmüş. Bunu bir cebe attık. Tamam. X kök üç. iki kök üç. Şimdi şöyle birleştirin diyor. Yani şurası iki kök üç, şurası iki kök üç ve şurası bir. Herhalde şu dikdörtgen arkadaşlar. Şunun boyunu soruyor. iki kök üç, iki kök üç. Burası dört kök üç. Şurası da bir. Tekrar çizeyim arkadaşlar. Bir tane dikdörtgenimiz var. Uzun kenar dört kök üç, burası bir. Nasıl bulunur arkadaşlar? Yine Pisagor. dört kök üçün karesi on altı, kırk sekiz, birin karesi kırk dokuz. Yani buraya yedi kalmış oldu. otuz yedinci sorumuz şu şekilde A B C dikdörtgen olmak üzere birinci şekildeki merdiven katlandığında ikinci şekil elde ediliyor. Şurası on ikiymiş ve alan dört yüz seksenmiş. Arkadaşlar şöyle bir taktik yapacağım. Şunu alıp şuraya mı koymuş bunlar? Şöyle. Demek ki şu x aslında şu x, şurası da y. Yani şurası x, şurası y oldu mantıken. Ee, yamuğun alanı nasıl bulunuyordu? Alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye bölüp yükseklikle çarpıyordum ki on ikiymiş, burada dört yüz seksen çıkıyor. Sadeleştirdim arkadaşlar. Burada ne kalıyor? kırk. İçler dışlar yaparsam x artı y de seksen çıkar. X artı y zaten benim için A D kenarıydı. X'i şuraya atmışlar sadece. O yüzden cevap seksen çıktı. otuz sekizinci soru. Kare zeminde üç farklı A B C üçgeni gösterilmiş. Buna göre N bir, N iki, N üçten hangileri açı ortaydır? Arkadaşlar açı ortayı önce bir hatırlatma yapıyorum. Hop şöyle çizdim. Şöyle bir şey, açı ortaysa A, B, C, D. Formülümüz neydi arkadaşlar? A bölü B eşit olmak zorunda C bölü D. Aklınıza nasıl tutuyorsunuz? Kolun bacağı oranı kolun bacağı oranına eşit olacak. Gidip bakıyorum şimdi N bir için arkadaşlar. Şurası iki, bir, iki, üç, dört, beş. Pisagor yaptım arkadaşlar. beş, yirmi beş kök yirmi yedi, kök yirmi dokuz yapmasam da olurmuş gerçi bunu. Zaten bu da kök yirmi dokuz. Burası da iki. Gördüğünüz gibi şekilden de bunun açıortay olduğu gözüküyor. N üç için bakıyorum arkadaşlar. Şurası iki, şurası üç. iki, iki, şurası iki kök iki. üç, iki, burası kök on üç. Gördüğünüz gibi kök on üç bölü üç, iki kök iki bölü ikiye eşit değil. O yüzden üç gitti arkadaşlar.
iki numaraya bakacağım arkadaşlar. iki numara için şöyle bir şey yapmak istiyorum şu an. Müsaadenizle. Öncelikle bir şunu çizeyim ki boylarını bulacağım. Şurası bir, şurası iki. Ee, şimdi şurası iki, iki. Demek ki şurası pardon bir. Ee, şurası iki, şurası bir, iki, bir daha. Şu B C kök beş yaptı. Şuraya ben onu bir daha çizeceğim ya. B C. Nasıl bir şey o? Şöyle bir şey o arkadaşlar. Şurası iki kök beş, şurası bir, şurası iki. Şimdi burası dört kök beş çıkarsa bu iş tamam. Çünkü iki katı olması lazım. Bakıyorum. ikinin karesi, dördün karesi on altı, dört, yirmi. Yani bu da dört. Ne yapıyor? Bir dakika. Şurayı bir daha alıyorum. Şu kök beş ya, ben bunu niye böyle yazdım? Şurası kök beş arkadaşlar. Bakın. bire kök beş. Şurası ikinin karesi dört. dördün karesi on altı, topladım yirmi. Şurası iki kök beş. Burası da iki kök beş çıktı. Yani oran aynı. Önemli olan oranlar aynıysa arkadaşlar açıortay oluyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Tabi şekilde bakıp yapmayın. Siz çizin, hesaplarınızı yapın karekökten. Tamam. Evet. otuz dokuzuncu soru. A B C D dikdörtgeni ve E D C dik üçgeninin birleşimiyle oluşmuş birinci şekildeki kağıt B köşesinden A F boyunca katlandığında ikinci şekil elde ediliyor. Güzel. Şurada bir bilgi verilmiş. Bunu kullanmam lazım. B üssü A F. B üssü A F. Neresi o? Şurası. Burası X. E katlandığı için burası da X. Tamam. A E B üssü A E B üssü burası da kırk beş artı X. Acaba neler çıkacak? Şimdi şunun tamamı doksan ise arkadaşlar şu açı doksan eksi iki x'tir. Dikkatli bakarsanız E A B üssü üçgeninde arkadaşlar mecbur o da kırk beş artı x olması lazım. Çünkü kırk beş kırk beş doksan, yüz seksen iki x ile şunlar da birbirini götürecek. Yani kırk beş artı x kırk beş artı x birbirine eşit çıktı. Yani şunlar ikizkenarmış arkadaşlar. Bize bunu öğretti. Bunların ikizkenar olması ne işe yarar? Şimdi şu katsa şu da kat arkadaşlar ve şurası da kat. Dikkatli bakın. Burası kat, burası kat. Tamamı kat olduğu için şurası k eksi yedi ve Pisagor'a gitmiş olduk. Pisagor için tekrar aşağıdayız. Şurası kat, şurası kat eksi yedi ve şurası on üç. Bildiğiniz gibi arkadaşlar beş, on iki, on üç var. Şurasını beş yapmak için K'yı on iki yazarım. on iki eksi yediden beş. Şurası on iki oldu. Gördüğünüz gibi K on ikiymiş. K on iki olduktan sonra neyi soruyor bu? Şeklin alanı. Arkadaşlar şurasını beş demiştim. Bir daha çizivereyim hadi. Şurası on iki, şurası yedi, şurası beş, şurası on iki, şurası on üç. Alan nasıl bulunur arkadaşlar? Bir kere yedi kere on iki dikdörtgenin alanı seksen dört, beş kere on iki altmış ikiye böldüm otuz çünkü üçgen ve toplarsam da yüz on dört elde edilmiş olur. Şu eşitlik bizi kurtardı arkadaşlar. Onu bulmak önemliydi. Ve gelelim katı cisim sorusuna. Bir dik prizmanın hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir diyor. Okey. Şimdi öncelikle arkadaşlar böyle bir şekil var. Bu üçgeni anlamamız lazım. Şimdi şurası on olduğunda ve işin içinde de iki olduğu zaman arkadaşlar hepimizin aklına altı, sekiz, on geliyor. Deneyelim bakalım. altı versem evet şurası da altı olduğu için altı, iki, sekiz. Yani bizim bu dik prizma şu şekildeymiş. Şurası altı, şurası sekizmiş arkadaşlar. Tamam.
Bunun tabanı bu şekildeymiş. Evet. Şimdi diyor ki bunun içine bu şekilde koyduğumda bunun bu bir kare arkadaşlar. Bunun içinde şu an iki kere iki dört. dört kere on çünkü yüksekliği de ondu. kırk ne bu, santimetre mi? kırk birim küp. kırk birim küp su var arkadaşlar. Şimdi diyor ki şuradakiyle şuradakini kaldıracağım. Yani taban alanını değiştireceğim diyor arkadaşlar. Bu arkadaşın normalde taban alanı, şöyle tabanını düşünün. Burada bir kare var ya ona onluk. Yani taban alanı normalde yüz. Ancak şu üçgenden iki tane koyunca taban alanı azalacak. Bu üçgenin alanı da sekiz çarpı altı kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört. yirmi dört bu yirmi dört bu arkadaşlar kırk sekiz. Çıkardım elli iki birim kare. Yani şu an şu arkadaş şuraya su koyacağımız yer elli iki birim karelik bir şey. Koyacağımız su da kırk birim küplük. Nasıl buluruz? kırk birim küp eşittir elli iki birim kare çarpı x. Bu kareleri falan yazmama gerek yoktu. kırk eşittir elli iki çarpı x arkadaşlar. Her tarafı buradan elli ikiye böldüm. kırk bölü elli iki cevap dörde bölünüyor. on bölü on üç cevabımız oldu. Bu tarz bir soru gelebilir arkadaşlar. Lütfen dikkatli inceleyelim. Bir sonraki denememiz kaç? altı. altıncı denemede görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok iyi bakın.